Komik mi ya? Sahne de harbi gibi. Harbi ya. Çok gülüyorsunuz. Çok güleni gördün. Kontrol. Beni buraya Ali Sunal gibi oturttunuz. Adam gelecek ejderha çıkaracak, bakacağız suratına. Çalıştınız mı sihir?
İzle gör bebek sahnedeyim.
Herkese merhaba, ben Mevtcan abi. Bugün aklınızı alıyorum lan. Sen niye alkışlamıyorsun? Konuğumuza rezil olduk.
Nasıl alkışlayayım?
Böyle bir alkışlayacağım. Bugün yanımızda Big Magic Koray abimiz var. Hoş geldin abim, nasılsın? Sefalar getirdin. Kendisi dünya çapında bir sihirbaz. Uçabiliyor muyuz abi?
Taşıyacak vinç bulursan uçar.
Ne diyorsun abi ya? Kendiyle de barışık. İstesen uçar mısın onu soruyorum. Hani bu sihir işinde uçan da var, kaçan da var. Hokkabazlık yapmayalım şimdi.
Uçarım abi.
İstese uçabilen bir sihirbaz abimiz. Gerçekten şok olduk ve dedik ki videoda biz ona gösteriler yapalım. O bizi çözmeye çalışsın, o bizi yapsın, biz çözmeye çalışalım. Sahnemizdeyiz, hazır mıyız abi?
Erdem.
Kaç bin like isteriz devamına?
100.000 isteriz.
100.000 like. Onu da getirirsin diye düşünüyorum. Hokkabazız ya. <laughs> Ne denmesi hoşuna gidiyor bu arada? Hokkabaz, sihirbaz, illüzyonist.
İllüzyonist.
İllüzyonist Koray Bey'e. Biz abi sana birkaç gösteri hazırladık. Büyük gösteri, ben kart numaramı en sona bırakacağım. Ağzın açık kalacak. Buraya alkış seli alacak. Onun yanında da bir ufak var. Bir de senden izleyeceğiz. Hangimiz daha iyiyiz, hangimiz gerçek sihirbaz.
Tamam.
Tamam mıyız? Bakmayın suratım. Ben niye kanka böyle beyaz şov gibi kalktım ayağa millete laf atıyor. İllüzyonumuzu yapalım, devam edelim. Doğru muyum abi? Var mı söylemek istediğim bir şey?
Bence Big Magic'in gücünü görmek için herkesi bir şaşırtsın.
Evet, bir önce Koray abimizi tanıyalım. Bu adam kim? Bir görelim.
Kısa ve öz bir şey yapalım. Bir tane kart alır mısın? Benim arkam dönük.
Şuradan alıyorum. Bak en arkadan seçtim.
En arkadan al. Gibi.
Nelik değil mi? <laughs> Ha, buyurun.
Gösterdim merkeze. Ha.
Bunu seçti. Buraya koysam peki?
Oraya koy.
İşleri zorlaştırıyorum.
Hadi bakalım. Çok zor ya işin. Senin kartını bulma ihtimalim sıfır.
Siz baktınız mı orada benim kartıma?
Bulamam yani. Mümkün değil. Bulabilir miyim sence?
Ne ya? Ben bakmadım.
Hayır bulamam abi yani.
Hangi... Ne?
Şansım yok. Senin kartın sinek papazdı değil mi?
Bu değildi. Bu olsa hatırlardım.
Yok %100 sinek papazdı ya. Bol şans.
Benimkine yaklaşan bir numara oldu.
O kadar iddialısın.
Tabii ki iddialı.
Ya çek. Şimdi sen diyorsun ki ben o kartı içine koyuyorum, altına koyuyorum.
Evet abi.
Al desteği kendin koy.
Hayda. Ben de karıştırayım abi.
Hayda. Karıştır.
Adam her şeye tamam diyor. Bunun illüzyonisti nerede? Büyücü müyüz reis?
O da bize göre illüzyonistlik.
Kartı bana göstermedin Bekir.
Koray abim.
Tamara kartı görmemiş. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Tamara'ya biz kartı gösterelim değil mi?
Ne büyük adam.
<laughs> Şimdi bir daha
<laughs>
Tamam.
karıştırabilirsin kardeşim.
Tamam ver kardeşim.
Bu kadar mı gücün Koray abim ya? Biraz daha göster gücünü.
Bak göster kartını.
Göster gücünü Koray abim.
Bu da göster gücünü deyip duruyor. Adam tek yumrukla yatıracak. Gösterdim mi? Gösterdim. Koy. Ben karıştırırım bakalım bu kartı da bulursa zaten. Ben firar.
Karıştır şunları bakalım.
Bırak bırak. Ne o, sinek as mı düşen kart?
Nasıl abi? Buradan biri. Kanka bunu da bulursa ben intihar.
Çıkar edeceksen çıkarmayayım sinek.
<laughs> Ama bakıyor.
Adamlar anlamıyor ki. 3 kere söyledim.
Oğlum adam sabahtan beri sinek as deyip duruyor.
Dur de.
Adam diliyle bildi senin kartını.
Sinek as mı senin kartın kardeşim?
Evet.
Evet. Niye söylemiyorsun sen sinek as?
Evet. Ne bileyim ben de o illüzyon oldum ya.
Ama sinek as olduğunu bilmek yetmez, oradan çıkar. Aynen. <laughs> Çıkardı. Peki geç yerine, rezil kepaze etti. Ben birazdan bu ekibimizin namusunu kurtaracağım. Çok güzel bir gösteri çekeceğim. Başlayayım hatta. Ufak bir numaramla başlıyorum. Abim bizde normal lastik abi.
Tamam.
Ellerim terliyor şu an.
Benim bildiğim normal lastik başka oluyor.
Nasıl yani abi? Böyle bir lastiğimiz var abi. Var mı bir hilesi hurdası?
Yok.
Yok. Parmaklarıma geçirdi mi?
Evet.
Bakalım. İyice.
Şöyle yaptın, sonra da böyle yaptın.
Hayır. Abim görmedin ki ama bak ben mi yapamadım? Ortası çapraz. Parmaklarıma geçiyor. Ben bunu böyle geçirdiğimde hala içeride. Sen yapsın. <laughs> Ama sen anladın kafayı.
Başka bir kafa. Lastik burada mı?
Evet burada.
Nasıl ya?
Fırlatıyorum böyle sana doğru.
Var mı sihir olan? Ben buraya kadar patladı. Adam yardı beni. Ben bir izleyeyim. Bakalım Bekir ne yapacak.
Gel sahneden izle.
Şey yapayım ben Mahmut Orhan gibi.
Hatta
Arkanı dönüyorsun da.
ben böyle bir hareket yapsam beni
Arkanı dönüp böyle bir şey yapamazsın yani.
Sen şovun herkese karşı olacaksın.
Türk halkının kabul etmeyeceği bir hareket diyebilir miyiz abi?
Abi kartların hepsi birleşik görüyorsun.
Evet.
Bak hazır mısın?
Evet.
Şaka yapıyor. Bak hiç beklemiyordum.
Ver bakayım lastiği bana. Al bir tane. Göster herkese. Koy arasına. Madem sen bana lastikli kart numarası yapıyorsun, ben de sana lastikli kart numarası yapayım. Arkama falan dönmedim bu arada. Ha. Komple kartları lastikle bağladım, doğru mu?
Doğru.
Lastiğin altına elimi koyuyorum.
Hı hı.
1, 2, 3.
Hadi.
Lastik var ama.
Nasıl ya?
Ben uyandım.
Kesin ip var değil, kesin lastik var mı oldu şimdi?
Aynen öyle. Var mı başka sihir gösterisi olan? Bak bir daha bulamazsınız Koray Bey'i.
Ben
Veli iznin var mı?
Sen de böyle arkama yaslanasım geldi. Güzel bir şey yapacakmışsın gibi.
istediğin gibi abi, ben rahat ol. Kart seç abi bir tane. Tamam göster.
Tamam.
Bakmıyorum.
Tamam.
Tamam mı? Koy istediğin yere. Koydun değil mi?
Evet.
Nasıldı lan? Bir daha yapalım.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Abi bir dakika unuttum.
Türk halkı bunu affeder mi?
Sorun değil. Normalde adamı s**ler ama.
Unuttum. Bir daha hocam olur olur.
Burada hokkabazlık yapmayın yani beyler. Big Magic, Small Magic, XX Large Magic.
Arasında.
Sen demin bir hata yaptın sanki ama dur bakayım, yaklaş bakayım.
Ne bir hatası ya?
Heh, tamam anladım ben. Devam.
Ben de anladım.
Sen neyi anladın ya?
Bu muydu?
Hayır.
Bu ne oğlum?
Değil miydi? Bekle.
İçinde bir tane kapalı kart.
Bu işte kafa.
Hayır o değil.
Onu mu arayacağız Hamza? Yapacağın gösteriyi s**eyim ya.
Bekle nereye? Oğlum nerede lan?
Adam kendi kartını kendi buluyor kanka
Allah Allah.
Oğlum kayboldu hocam.
ya.
Kaybetti.
Kart yok hocam.
Senin kartın burada mı abi?
Biraz daha çalış da gel kardeşim. Hamza'nın yapmaya çalıştığı şeyi göstereyim.
Şimdi Koray abi o kartı oradan çıkartırsa ben şok olurum burada.
Ben direkt
Bir tane karta dokunur musun rastgele?
Dokundum.
Bu kart.
<laughs> S**tir ya.
Ne o?
Ne?
Ona bir cevap da hani Karaya bu kartı çıkarırsa şok olurum dedi ya.
S**tir ya. Hayır, ben altın renginde o kart çıkarsın.
Benim çektiğim...
Ama birebir aynı kartı çıkarttı.
Ha tamam. Hamza'nın yapmaya çalıştığı numarayı size göstereyim de nasıl yapıldığını, uygulandığını görün.
Bence adam yapabileceği en büyük numarayı
Çekti.
Göster herkese.
yaptı. Kart yok.
Tamam.
Tamam mı? Koy arasına. Şimdi bak destenin yarısını çeviriyorum. Öbür yarısını da çeviriyorum. Tamam mı? Kartların hepsi kapalı. Sadece senin kartını aldım, çevirdim, arasına koydum.
Açık olan aslında koyduğu yerleştirdiği kart oluyor sadece.
He, Hamza bunu yapmaya çalıştı.
Aynen bunu yap.
Bunu 3 liralık tiyatro gösterilerinde de yapıyorlar abi, değil mi?
Bir bok anlamamışsın.
Sen iş...
Sen ne anlıyorsun?
Sen harbiden anlamıyorsun.
Benim yapmaya çalıştığımı o yaptı. Ben yapamadım.
Tamam ama basit bir numara değil mi abi bu?
Onun basit bir numara işte. Onun yaptığı numara olduğu için.
Tamam gelin o zaman daha iyisini göstereyim ben size.
Nasıldım hocam?
İyiydi.
Eyvallah.
Değildi. Size tavsiye vereyim, o kartları daha az kullan. Çok fazla. İki deste var orada.
Öyle dedi. İki deste dedi.
İki deste kullanılmaz mı?
101 oynuyorsun.
Ben çok heyecanlandım. Sen yapar mısın abim bir tane? Heyecanımı al yani.
<laughs> Değişik şeyler geliyor. Dur de.
Dur şurada dur.
Tamam dur, al şunu.
Tamam. Bak bunu görmedi, imkansız.
Baktın mı?
Baktım.
Sen gördün mü? Bak. Bir daha göstereyim. Değiştirdim sanmayın yani. Destenin ortasına mı bak? Kamera da çek. Ortasında. Şıklat parmağını. Bekle. Kupa kız. Burada mı?
Tamam bu kupa kız şu an.
Burada ne var? Maça 9.
Evet.
Doğru mu? 1, 2, 3.
Saçmalama.
Nasıl ya?
Onu açmam. Onu ben açmam.
Ben açabilir miyim?
Tamam aç. O kupa dok.
Maça.
Oo!
Hayır ya. Peki bir şey soracağım. Benim doğum ayımı bulabilir misin sayılardan abi?
Anası tarot falı baksın. <laughs> Abim acılarımı kaybedebilir misin?
Kaçıncı ayda doğdun?
8. Kanka. Yok ya.
Kitlendim şu an. <laughs> Tamam bu hareketin üstüne veli izniniz var mı? Var var.
Evet.
İstediğim bir yerde dur demeni istiyorum.
Tamam.
Senin için uygunsa.
Dur.
Şöyle. Kartını abi ben görmeyeyim.
Tamam.
Al. Kartın bu mu abi? Bir aç.
Hayır.
O değil mi?
Desteği koymadın ki.
Kartım bu. Yanlış bildim sanıyorsun. Gerçeği bilmek istiyorsun.
Ne koyayım, repliği unuttum.
Sen kandırılmak istiyorsun abi.
Oo! Adam.
Bu işte böyle. Nasıl abi?
Çok güzel.
Nasıl yaptın onu?
Biliyoruz onu. Güvercin yakıp çiçek çıkaracaktım da çok riskli diye getiremedim. Güvercin yanar diye.
Dur de.
<laughs> Dur.
Al kartını.
Aldı. Buyuru.
Bak kartını aldım. Buraya koydum.
Nasıl ya?
Buna.
Bak orada beyaz bir kart var bak.
Oha!
Kanka saçmalama ya. Var mı gösterisi olan? Ben yapabileceğim en büyük gösteriyi yaptım. Burada benim yaptığım David Fincher gibi diyebilir miyim?
Çok iyi numaraydı.
Anladın mı peki nasıl oldu?
Ayıp ediyorsun.
Sedo gelsin sahneye, alkışlarınızla.
Bozuk param kaldı lan Türkiye'de. 200 lira artık 20 lira olmuş, sen bunu nasıl kullan?
Ben de şaşırdım bozuk para görünce. Ben 5 liraya da çok şaşırdım. 5 lira var.
Allah Allah.
Biz 5 lirayla bir gün geçiriyoruz abi.
Abartma ya. Sedo numaram bu mu şimdi?
Teleporta inanır mısın?
Ben sihirbazım. Benim inanmayacağım hiçbir şey yok.
Ya işte kanka olmuyor ya. Ses çıktı.
Olmuyor dersen olmaz.
Oyunculuk yap, kandır adam.
Gördüğünüz üzere 4 tane para var. Ellerinde boş.
Niye horluyorsun?
Vay.
Kanka hiç olmadı ya.
Ne yaptı?
Ama ses çıktı.
Sen anladın mı ne yaptığını kendin?
Sen ne yapmaya çalıştın?
Ne zamandır çalışıyorsun?
Sadece 15 dakika çalıştım.
15 dakika.
Abim ne yaptı da tebrik ediyor.
Ben bir ışık gördüm orada.
Parayla mı şov yapacaksın?
Aynen parayla.
Eller boş mu?
Şu anda boş gözüküyor.
Burada da boş.
Ha bir daha yapsana, ben anlamadım ya.
1 lirayı çaldı lan adam.
Baksana.
1 lirayı böyle elime alıyorum. Burada yok. Gitti. Burada. Oğlum bunlar benim 10 yaşına falan öğrendiğim şeyler ya.
Peki abi.
Beceremiyorum yani, bilmiyorum.
Dikkatli bakıyor musun?
Bak kameraya. Bak.
Oo.
Sihir üstüne sihir, o kulağından çıkarttı o
Kulağından çıkar. Haberin yok. Kulak arkanda kalmış.
Arkana dönsene bir.
Tamam.
Bana kulak arkası diyor.
Bu arada inanmayacaksınız. Cidden götümden çıktı. Onu oraya önceden koymadığıma ben izleyicilerime emin ediyorum. Anlaşmalı değil. İnanılmaz bir şey.
Abi bir daha yaparım sonra, çok iyiydi ya Koray abi.
Şu mu?
Ha. Ben çok iyi.
Furkan da bir gösteri hazırlamış. Alkış.
Şapkamızı çıkarmışken şöyle gösteriyorum size, bir şapkamı göstermek istiyorum. Bu deste çok kalabalık dedi. Senden rica etsem şunu bana biraz azaltır mısın? Hangisi olsun?
Bu.
Oğlum ne böyle ellerini böyle yapıyorsun? Bizi mi döveceksin?
Ben genelde çok düşünmemle, çözümsel yaklaşmamla bilinirim. Düşünce gücünün varlığına inanan bir insan.
Ne diyorsun?
Parapsikolojiyle falan çok ilgilenirim. Bölme ya, bölme.
Tamam, özür dilerim. Biraz sesli konuş, adam duyabiliyor mu? Haluk Bilginer'e getireyim seslendir.
En üstteki kartı almanı ve açmamanı rica ediyorum senden. Benim iddiam bu kartın karo 8 olduğu yönünde.
Böyle mi çekeyim?
İstersen böyle çek abi. Kartlara bakmayacağız abicim.
Ne gülüyorsun lan suratıma? Şovunu yap, okka bas. Hem sen kartını seçtin mi? Keyifler yerinde.
Abicim bu kartımızı da seçiyoruz. Karta bakmıyoruz. Abi ben bu kartın sinek 9 olduğu iddiasındayım.
Bildi mi?
Bakmıyoruz da abi, dur da.
Sen de bakma.
Bir tane daha ben alabilir miyim?
Bence sinek 10 o zaman.
En altındaki karttan çekebilir miyiz?
Bunu mu çekeyim?
Evet.
Ben mi çekmiş oldum şimdi?
Sen çekmiş oldun. Ama sen kestin zaten, ben görmedim.
Karo 8, sinek 9.
Karo 9, sinek 9.
Sinek 9.
Karo bacak yoktu. Maça kız da yoktu.
Siz ne yaptınız oğlum?
Dur dur.
Dur oğlum ya, Allah Allah. Sihir sadece gördüklerinizin ötesine bakmaktır.
Oo, sinek 9.
Helal olsun.
Buyur abi, şapkamız sağlam opsiyonlanmıştır.
Kanka bir tane daha ne ya?
Şapkayı bir açık tutar mısın?
Abi çıkar da 100 dolar yolumuzu bulalım.
Kupa 3.
Evet abi.
Şapkanın içinde.
Evet abi.
Şapkayı çevirdik mi?
Evet.
Dur de.
Dur abi.
Sinek yedi. Şapkanın üstünde mi? Elimiz üstünde bir kere geçtik mi?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Abi.
Hayır.
Ondan sonra da bana şapkayla numara yap.
Bir insan ne kadar hızlı olabilir?
Ben intikamınızı alıyorum. Herhangi bir şey var mı ellerimde? Yok, görün. Kamerada görsün.
Yani bir lastik var, onu gördün mü?
Koray abim gene liste.
Oo.
Oraya geçti.
Bileğindeki lastik niye hala orada?
Onu çıkaracaktım işte, o geçti diyecektim.
Ver bakayım.
Buyur abi. Lastik TV.
Bir anda böyle nah çeksen o lastiklerle.
Recep İvedik yeri öldürtme kendini. Nedir abi şimdi bu?
Burası kapalı mı?
Kapalı.
Burası kapalı.
Kapalı.
Burası da kapalı.
Kontrol de ediyorum arkadaşlar, kapalı.
Bunun buradan geçme ihtimali var mı? Yok.
Yani yok.
Buraya.
Evet, yok yok, burada kapalı.
Heh.
Nasıl ya?
Oğlum ellerinin altında gördüm. Bir şey tutmuyor şu an. Bu buradan buraya geçemez fiziki olarak.
Bak tut şunu.
Tamam.
Bak.
Lan elimi de oraya geçirdi.
Oha! Oha!
Medium Alex mi bu?
Yüzüğünü ver.
Buyur abi.
Yüksek tutuyorum. Sen bu tarafı tut abi.
Ben tutacağım bir de.
Sen tut. Böyleyiz ya. Şey aynı, ölçüsü aynı kalıyor değil mi?
Dikey rampa tutuyorum. Evet, rampa.
Kendi mi çıkacak?
Kanka mıknatıs var.
Ne?
Kankası.
Oha! Kanka
Ben bunu görmüştüm.
Daha da rampa yapıyor. Kaldırdım.
O çıkıyor lan.
Oğlum hala çıkıyor.
Telepati miydi bunun adı abi?
Fatih.
Evet tabii, aynen.
Görüyor musun yüzüğü?
Görüyorum abi.
Evet. Abi kaybetme.
Oğlum çok darmış lan.
Kaybetme bak.
Ne oluyor?
Lan hangi ara soktu?
Ne oldu?
Tek kolumla alacağım aklını.
Bir de tek kol Caner.
Şunu üçe böler misin?
Abi yanlışlıkla bizi bölmedi.
Mertcan üçe böler misin? Elim sıkıntı da benim.
Böyle hop hop.
Topla abi.
Toplayayım hemen reis.
Reisim şuradan istediğin kartı seç.
Caner saçmalama kanka şimdi.
Bakabiliyor muyum?
İstediğin kişiye göster. İstiyorsan resim çek.
Tamam.
Ben de bakayım.
İstediğin yere koy reis.
Tamam.
Sen üstadsın. Senin tuttuğun kartın aynısını bulamam. Ama arkadaşımın üstüne kart soktu. Ben de seninkine soktum. Arkaya bakar mısın?
Oğlum ne diyorsun?
Nasıl ya?
Reis bir kalksana.
Saçmalama. Oğlum!
Aynısı değil ki ama.
Ama aynısı değil.
Ben üstad değilim, sen üstadsın.
Adam. <laughs> Big Magic'in kart sokan adam.
Onu da yaparsam zaten senin suçlu.
<laughs>
Çekimin en başından beri sen kalkmadın.
Doğru.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Modu düştü.
O beyaz koltuk geldiğinde ben orada oturuyordum.
Gel cezanı çekeceksin.
Eyvah ceza.
Peki mesela kredi kartı, güvenlik kodu falan bunları bulabiliyor musun? Bir AirPods istiyordum da.
Reis bozulmadı değil mi?
Tek elle sana nasıl çakarım onu düşünüyorum.
Bu duruma getirdiysen ben bu adamı tamamdır.
Sen bozuldun mu?
Ben bozulmadım reis.
Koyayım da bozul.
Ben ne zaman... Ben bunu koruyorum. Ne kart soktu adamın.
Bozulacak mı?
İntikam aldım.
Ben bu adamı korkuyorum. Adam gece evime ışınlandığı zaman benimle muhatap olacak.
Dur.
Burada.
Yok onun altındaki.
Altındakini al.
Ha evet. Tamam reis aldım.
Aldın mı? Tek elle. Kes kartları bir kere.
Okey.
Kartın içine koy. Üstünü kapat. Tam kapat böyle, emin ol yani içinde olduğunu.
Okey.
Şıklat parmağını. Bak üstteki karta.
Adam dokunmadı.
Kanka dokunmadı. Caner tek elle yaptı, o hiç elini kullanmadı.
Bak ben adama bir şey söylemiyorum. Zaten üstadasın. Ben zaten senin bulduğun kartı bulabilirim.
Çorba morba yapma.
Eyvallah. Sen detayı fark etmedin. Benim üstüne oturduğum kart neydi?
As.
Be.
Çarpı 2.
Bir bakkala git.
Senin çıkan kartla
Bir bakkala git, iki ekmek al ya. Bir de en alttan çek ya. Hop, geçmiş olsun.
Aldım.
Ben görmesem bulabilirim acaba?
İyi de oğlum bu videoyu keseceğiz meseceğiz şimdi hile mile diyecekler.
arasına koyuyorsun. Zaten diyorlar.
Muhakkak vardır sonuçta. Ama şu an bizim gördüğümüz bir şey yok.
Sinek 8. Sana zahmet şu sinek 8'i alıp arkadaşım üstüne doğru gider misin?
Dön.
Çıkar oradan.
Arasına mı sokuyor?
Elime alırken de gördüm bu kart 8 ve bunlar bizim kartlarımız.
Ben bakayım bir de 8 oldu olmadı mı?
Bu yine 9'u çıkacak benim.
Çıkar.
Çıkar abi.
Ben bu kartı alırken baktım 8 diye aldım. Arkasına gittim ve bunlar bizim kartlarımız, hile olamaz. Ben bunu Bodrum'da aldım.
Lan beni var ya.
Gümbet'ten 30 liraya almıştım 2 sene önce.
Biz artık yedik, önümüze musallat oldu bu adam.
Adam gerçekleştirdi ekibimizi ama daha ekip üyelerimiz var yapmaya. Kim var sırada?
Bende var bir tane hocam.
Tamam gel yap.
Merhabalar. Gördüğünüz üzere bardağın içi boş. Elimde de bir tane para var. Bardak içi de boş.
Evet. Oo, görüyorsun değil mi?
Oo, çok iyi.
Bu gösteriye nasıl karşılık verecek?
Seç ya da dur de.
Şu.
Göster bana abi.
Tamam, bak kartını.
Bakayım.
Tamam mı?
Tamam.
Bekle. Kupa 8.
Evet abi.
Burada mı?
Evet.
Arasına koydu. Dur de.
Dur.
Dur dediğin yerdeki kart. Karo papaz.
Evet.
Şöyle tutar mısın?
Kanka hava nasıl değişebilir ama? <laughs>
Bu adam bardağa koyduğunda ben gördüm. 8 vardı bardakta. Şimdi ben sana birkaç combo yapacağım. Bu 3 komboyu sen göğsünde yumuşatıp hepimizi burada mahvedecek bir gösteri yaparsan biz diyeceğiz Koray abi geldi bizi yağlı yağlı. Şimdi elimde 2 tane kart var abi. Şöyle üst üste koyuyorum, aynı mı boyutları?
Evet.
Kartlara da bakalım.
Evet, aynı.
Şimdi ben diyorum ki bu pembe olanı okşuyorum. Okşayınca da büyür abi. Bilirsin.
Seviyorsun.
Okşuyorum iyice. Sen de biraz daha okşarsan.
Okşa abi okşa.
Bak şimdi <laughs> okşayıp da büyüyen şeyleri okşamam.
Ya şöyle çek biraz abi. Tamam okşa abi. Hayırdır ya? Pembeyi okşadık. Bak bakayım uzadı.
Oo, uzadı evet.
Pembe daha büyük şu an.
Bekle.
Sonra da abi şimdi.
Sarıyı kim okşadı? Bunu biliyormuş. Koray abi bir alkış. Ama daha bitmedi. Bir zarımız var. Zarımızı iyilelim bir bakalım.
Onu nasıl anlayacağız oğlum?
Anlar adam senelerini vermiş.
Bu hileli değil ama onun içindeki hileli olabilir.
Bakalım hemen. Kutuyu da kontrol edelim.
Tamam. Hilesiz kutu, hilesiz zar.
Böyle şöyle bak açalım abi. Burada açılmış.
Bunun altı da açılmıyor.
Tamam.
Açılmış. Şimdi abim istediğim bir sayıyı zarda kutuya koy.
Hangisi bakabilir miyim abi?
Kapağını kapa abi. Bakmıyorum. Hiçbir şekilde bakmıyorum.
Aynı kanal.
İçindekini gördün mü beyler?
Gördük.
Hayır.
Nereden gördün?
Baktım ben gördüm.
Lan ben gördüm mü? Sen görsen ne görmesen.
Ha sen görmedin.
Alabilir miyim abi? Müsaade var mı? Çünkü sihirbazın kartı alınmaz.
Oradan şimdi benim kartımı çıkarırsan.
Kime kalmış?
Dur der misin?
Dur.
İçerideki zar bu mu abi?
Harbi çıkarttı.
Vay.
Şans ola şans diyenler olabilir. Bir daha bir değiştir abi sayıyı.
Sana göstermeyeceğim bu sefer. Bence sen söylüyor olabilirsin.
Tam kimseye gösterme abi. Sadece sen.
Tamam ben böyle bakayım.
Kameraya mı göstereyim?
Bak ben kafamı çevirdim.
Tamam.
Alayım abi. Türkiye güzel bir ülke.
Şu an mı tutuyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
İzliyorum. <laughs>
Ben biliyorum da boş ver.
Onu bir açalım. 5 kere zaten. Hemen bakalım. Birmiş. <laughs> Son gösterim var. Bundan sonra ben zaten bitiyorum. Bu üçünü İki topumuz var abi.
Ananı
Bunlara da bakalım, herhangi bir şey yok. 3 topumuz var. Anasını s**eyim göstereyim. Tamam abi, benim bu kartı. Bu araya koymuştum, olmadı.
Adam olamadı.
Bitti mi herkesin gösteri?
Korea bunlara cevabını versin. Biz şu an disleşiyoruz aslında. Sihirbaz disleşme. Prestij.
Hafız kapışma.
Ama bu gösteri büyük olacak herhalde.
Burada bir as var değil mi? As.
Evet.
Sinek as. Sinek ası ortaya koydum.
Tamam.
Buraya bir papaz, buraya da bir papaz koydum. Sizin işiniz şimdi ası bulmak. Burada mı as? As nerede?
As bu.
En sondaki değil mi?
Hayır, en sondaki.
En sağ.
Ortadaki bence.
Bu değil mi oğlum as?
Bu papaz.
Tamam.
Bu as.
O as.
Bu da papaz.
Nasıl yani? Bu as o zaman.
O da papaz.
As nerede oğlum? As nerede abi?
Ananı. Cebimde mebimde olmasın.
Lan!
Sen böyle özel bir numara istiyordun yani.
Evet abi.
Al sana özel bir numara. Dur de.
Dur.
Burada.
Gördüm.
Gördün mü?
Evet.
Ben gördüm mü?
Görmedin abi. Yani inşallah.
Burada bir tane papaz unutmuşuz. Kartları attım ya böyle. Papaz bir tane kart yakalamış.
Nereye yakalamış abi?
Nasıl yani?
Papazın kendisi yakalamış. Bak papazın elinin içine baksana. Orada bir kart var.
Kanka o.
Ne?
Dur dur dur, onu düzgün çekmem lazım.
Kanka başka gösteri yapınca bunun elindeki kart mı değişiyor?
Evet. <laughs>
Tamam, bir daha değişsin o kart. Bence ezber bir gösteri.
Değişsin abi.
Aynen o dursun kanka burada, bir daha değişsin.
Yani bunun illa bir şeyi var.
Nasıl var oğlum?
O zaman değişsin, onu kırmızı yap.
Abi hiç çekmemize gerek yok. Ya sen onu kırmızı iki yap mesela. Öyle olmuyor mu?
Dur de.
Dur.
Kartın bu.
Evet.
Evet.
Tamam mı? Şu an hala 7 mi içinde?
Evet. Hala yedi kanka.
Evet hala 7.
1, 2, 3. Aa kızlı oldu. Bak ama kızın elinde bir kart var.
Aynısı.
Kanka bu karoda olabilir ya da 4 seçsen ne olacak?
Niye az önceki K'de yoktu o mesela 3?
Çünkü sen sihir istiyorsun. Ben illüzyon yapıyorum.
Ben son bir istek yapacağım ya.
Son bir ağlama lan.
Sağ ol.
İllüzyonla yapılabilecek bir istekse yapayım. Ben fark etmeden beni istiyorsan s**emem yani.
Mesela ben şu arka koltuktan bir kart bulup gelmek istiyorum.
İşte bu sihir. Ben çünkü oraya nasıl gideyim senin yerine?
Ya adam, o zaman bu adam flash gibi bir adam, senin eli sokuyor çıkartıyor anlamıyor.
<laughs>
Eller hızlı, ondan başka bak.
Ya sen illüzyonun el çabukluğu olduğunu bu video mu öğrendin?
El hızlı.
Evet.
Ananı rezil ettiniz beni.
Sen onun kusuruna bakma. Bir yerlerden çıkartsana.
İki tane göz var destede.
Fatih.
Tamam, iki tane göz var.
Dokunsana bir tanesine.
Tamam. Şu.
Şu.
Evet. 4 tamam. Lan söyledim.
Hangi dört? Söylemedim.
Onu söyleme.
Hangi dört oğlum?
İki göz. Böyle. Değil mi? Bu iki gözü de alıyoruz abi.
Evet.
<laughs> Hadi lan.
Lan nasıl girdi o ara? Havada 3 oldu bak. 2 tane.
Abi müsaade var mı? Haydi.
Hayda.
Şöyle hızlıca kartları göstereyim. Şimdi abi senle aslında 2 numara yapacağız. Zaten sen gördün iki deste var. Yani hatalı bir durum var. Onlardan birini düzelteceğiz. Hem de ben senin az önce yaptığın gösteriler...
Yapsana kardeşim.
Bir dakika anlatayım adamı.
Ama anlatsın millet adam.
Bu adam yapıyorsa sabahtan beri de birini ben bunu yapacağım demedi. Yaptı gördü.
Onu düzelteceğiz.
Furkan.
Hem de... Abi bir kart seçmeni rica edebilir miyim? Kartına bakabilirsin abiciğim. Kartın sende kalsın. Ben görmüyorum.
Tamamdır.
Lan git sen de gördün. Koy içine bir
Vallahi görmüyorum.
Baba
daha çekeceğim.
Hemen
Niye?
adam memnun kalmadı.
karıştırıyorum.
Gözlerin bildiğim böyle kartı böyle kesti kenardan böyle.
Göremedim ki.
Tamam mı?
Ben görmüyorum.
Tamam.
Tamam.
Alayım abi kartı tekrar.
Buyur abi.
Nasıl diyor? Şöyle alalım.
En altına mı koydun?
Ne abi? En alta mı koydun abi? Ben görmedim.
Ha, tamam.
İstersen bir daha çekelim, değiştirelim.
Yok tamam.
Yakalanınca böyle yapıyor. Ne abi?
Kartın ne olduğunu biliyorsun değil mi abi?
Evet.
Bu muydu kart?
Hayır.
Ne abi?
Bu muydu abi? Bu da mı değildi? Bu muydu abi?
Hayır.
Tabii ki değildi. Çünkü abi önce bu destedeki bir hatayı çözeceğiz dedim.
Anlıyorum.
O muydu?
Ama şimdi niye oydu bak anlatacağım ben sana.
Oo.
Bu da senin kartın mıydı abi?
Adam.
Bunu alkışlıyorum ben de. Hiç beklemiyordum. Ben şey etkisi yaşadım. Yeteneksizsiniz jüri tam çarpıya basıyor sonra böyle şok oluyor. Onu yaşadım.
Kanka ben mal mıyım? Ben hiçbirini anlamıyorum ya hareketleri.
Gel ben sana anlatacağım.
Sen bana astarla bir numara yaptın.
Evet abi.
Ben de sana astarla bir numara yapayım.
Oo.
Burada 4 tane as var değil mi? Biri karo, sinek, kupa ve bir tane daha sinek as.
Evet abi. Evet.
Bu as burada. İkinci as burada. Üçüncü as burada. Dördüncü asa bakalım, kupa as. O da burada. Beşinci mi? Bakalım mı?
4 tane var abi.
Oğlum araya koymuştu ya da. Ben hayret oluyorum siz.
Hayır onu yakaladım ben. Beşinci bir tane daha bekledim artık.
Beşincisi nerede?
Beşinci yok ki.
Ananın.
Destede 5 tane yas yok ki.
Aa, bu deste çift deste olduğu için iki tane deste var ya burada.
Bir şey yaptım ya.
Ondan şaşırdınız siz.
Evet abi. Aynen.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Sen dokun bir tanesine. Çıkar abi. Şu mu?
Şu abi en üstteki evet.
Bakalım mı?
Bakalım abi.
As olma ihtimali yok abi.
Şimdi oldu işte, anladın mı?
Adam kart üretimi yaptı oğlum.
Kolyeni versene.
Vereyim. Buyur abi.
Gerçek mi bu?
Gerçek.
Çok teşekkür ediyorum kanka. Kamerayı çektiniz değil mi? Versene mi dedim, verdi.
<laughs>
Kayıtta oğlum bana. <laughs>
Yok abi veremem, değeri var desen vermeyecek.
Ha.
Abim hediye ya.
Hediye olduğunu da söyledi. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Adam sözlerini de izliyor. Sözler köşkü.
Ya. Kolye sadece buradan açılıyor, doğru mu?
Evet doğru.
Sadece burada. Öbür taraf komple kapalı.
Koparmayalım gözünü.
Kapalı mı?
<laughs> Evet.
Kapalı mı? Evet. Koy parmağını ön tarafına.
Koydum.
Bak, açılan taraf hala burada. Şu yukarıda.
Burası.
Görüyorsun değil mi?
Kanka.
Kanka aşağıdan kolye gitti.
Bir daha yapalım mı?
Kopuk yok değil mi abi?
Yapalım abi.
Şimdi sihir diye
Koy parmağını.
Tamam.
1, 2, 3.
Oy.
Kanka hadi be.
Son numaram bu, başka yok.
Hala eline lastik alıyor kanka adamın karşısında ya.
Ne alayım? Yavrum var mı abi?
Hadi ya.
Bir lastiğim var, hile var mı bir bakalım.
Yok.
Hiçbir yerden açılmıyor. Şimdi
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> elini elimin üstüne koyar mısın? Lastik bende.
Güzel numara.
Koyuyorsun.
Hadi be oğlum. Vay.
Benim bu kadardı. Senin son bir yapıp bizi burada yerlere yatırmak istediğin bir şey varsa.
Bana hiç yapmadı ya. Bana yapsın.
Tamam, ver kamerayı.
Anlamıyor.
Bu arada arkadaşlar Muhammed Fatih bir demo parça çalışmış. Sihir gösterilerimizden sonra konseri olacak burada.
Aynı yerde var.
İyice panayır ettiniz.
Sen kesin her şeyi çözmeye çalışan, karşındakini göt etmeye çalışan bir tipsin.
Aynen fırlama biraz.
Ben sana şimdi bir rakam sorsam büyük ihtimalle 7 dersin.
Hayır.
Ne dersin?
Hep 9 derim.
Hep 9 dersin. Sence buradaki kart 9 mu?
Abi oradan 9 çıkarırsan şaşırmam ki.
Niye?
Rastgele denk gelmiş bir şey. Bunun memesinden çıkarsan okey.
Nasıl denk geldi abi? Ben nereden bileceğim senin 9 diye?
Ben 9 derken altta baktım.
Ama kart burada.
Kamera görüyor muydu 9'u?
Evet.
O zaman tamam.
Oradaydı. İttir ittir. Şıklat parmağını. Bak.
Yine 9.
Ben daha tamam. Mal oldum işte, ben bunu istiyordum. Temas lazımmış.
Bak bak bak.
1, 2, 3, 4, 5 kart.
5 kartı açtı sana.
1, 2, 3, 4, 5 kart.
Sabah anlatır gibi.
Say. 5 orada, 5 burada.
2, 3, 4, 5. Tamam.
Toplam kaç yapar?
10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sen de bir daha saymanı istiyorum. Yoksa çünkü hata çıkabilir. Bu tek kart mı?
Tek.
Bunu çevirip altına koyuyoruz sadece. Bu bir.
Tamam.
Devam et abi aynı şekilde.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aynen. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Tut elinde sıkı sıkı ve dur de.
Dur abi. Heyecanlan.
3, 1, 2,
Evet. Ne oldu? Hadi lan.
3. Kendin 5 5 saydın 10.
10. Kesin 10 var.
Sonra kendin bir daha 10 saydın. Ben kartlara hiç dokunmadım. Kartlar senin elinde.
13 mü çıkacak?
Bence 13. Masaya say tek tek.
Abi o.
3 tane daha mı aktarma?
Ben
Öyle bir şey yok kanka,
Oğlum
3 şey.
elini kaç.
elini kapalıydı bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Elleri kapa, adam saydı, ellerini kilitledi.
Böyle nasıl girebilir kanka el?
Ekip olarak mahvetti bizi, yerlere yatırdı. Bir sağa çekti, bir sola çekti. Kartlarla çalımladı bizi. Çok teşekkür ediyoruz Big Magic Kobe abimize. Biz de nacizane bir şeyler yaptık. Siz hangimiz gerçek sihirbaz? Bunu yorumlarda belirtmemize.
Gerçekten iyi numaralar vardı bu arada.
Benim lastik bak, şunu sen anlamadın da bu cidden iyi bir numaradır.
Evet. Güzel güzel numaralar.
Gel. Burada mıyız?
Burada sihir olan şeyi bana anlatır mısın?
Tamam. Parmağım burada. Böyle çevirdiğinde normalde böyle kalması gerek. Fizik bilen adam bunu bilir.
Tamam.
Ya da böyle alıp şöyle çevirdiğinde burada kalır. Ama ben diyorum ki ben bunu alırım ve burada kalmaz abi.
Allah Allah. Anlayan varsa
Yorumlara yazar mısın?
Evet, yorumlara yazarak gizemli olayları çözmemize yardımcı da olabilir.
anladık diye.
Video beğendiyseniz like, beğenmişsiniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Nereden geldim aklına baby? Bir anda mı vardım farkına? Kalmadı hevesim artık, darlama bakmam bir fincanın bile hatırına uzatma. Yırttım yaktım.
Aykut Elmas'ın şeyi var. Onun gibi geldi ama şarkı güzel. Sahne performansın bir kuliste görüşelim. Bir saniye be kardeş. Anası!